Trendyol Süper Lig'de lider olan Galatasaray son maçında Konyaspor'u 3-1 yenerek 24. şampiyonluğunu ilan etti. Şampiyonluk mücadelesinin son dakikaya kadar sürdüğü ligde ipi göğüsleyen Galatasaray'ın taraftarları Şanlıurfa'da şampiyonluğu coşkulu bir şekilde kutladı. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarına bazı Fenerbahçe taraftarları da katıldı. Galatasaray taraftarının oluşturduğu konvoya katılan Fenerbahçeliler kendi takımlarının bayraklarını salladı. Her iki takım taraftarının birlikte kutlama yapması her kesim tarafından büyük bir takdirle karşılandı.
Yılın başı bir işi yaptılar lan.